Selçuk Ecza Deposu'nda iki bin yirmi beş ilk çeyrek karı belli oldu. iki bin yirmi dört ilk çeyrekte üç yüz kırk iki milyon kar açıklamıştı. iki bin yirmi beş ilk çeyrekte iki milyon kar açıkladı. yüzde doksan dokuz karlılığı geçen senenin aynı dönemine göre azaldı. iki bin yirmi dört ilk çeyrekte otuz sekiz milyar dört yüz altmış üç milyon bir satış, e, açıklamıştı. iki bin yirmi beş ilk çeyrekte otuz yedi milyar dört yüz seksen dokuz milyon bir satış var. yüzde üç geçen senenin aynı dönemine göre satışları da azalmış. Son beş yılda hisse yüzde yedi yüz on dört değer kazanmış. Açıkçası dövizden biraz daha iyi ama gram altından daha düşük bir değer artışı bu. Son bir yılda yüzde yirmi beş nokta altmış iki değer kazanmış. Son altı ayda yüzde üç nokta yirmi üç değer kaybetmiş. bir Ocak iki bin yirmi beşten günümüze yüzde on altı nokta yetmiş sekiz değer kaybetmiş. Son bir ayda yüzde dört nokta seksen üç prim yapmış. Son bir haftada yüzde üç nokta kırk üç değer kaybetmiş. Şu anda on üç Mayıs'ta işlemler devam ederken bugün de yüzde beş nokta otuz değer kaybıyla işlemlere devam ediyor Selçuk Ecza Deposu ve Ak Yatırım on üç Mayıs'ta Selçuk Ecza için doksan liralık bir hedef fiyat verdi, tavsiye vermedi. Son işlem fiyatı altmış altı lira elli beş kuruş. Buna göre doksan liralık hedef fiyat yüzde otuz beş nokta yirmi dörtlük bir potansiyel prime işaret ediyor. Selçuk Ecza Deposu için Deniz Yatırım on üç Mayıs'ta seksen dört lira altmış kuruşluk bir hedef fiyat ve tut tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatına göre yüzde yirmi yedi nokta on ikilik bir potansiyel prim hedefi olduğu görülüyor Selçuk Ecza Deposu için verilen hedef fiyatta.